Merhabalar, yatırım ve finansa hoş geldiniz. Ben Talha Göktaş. Bugün sizlerle borsamıza yeni gelmiş iki hisseden bahsedeceğiz. Bu hisseler de son dönemlerdeki hisseler gibi tavan tavan serisine başlayacak mı? Bunlar hakkında birazcık konuşacağız. Önce şöyle göstereyim. Özellikle son dönemlerdeki hisselerimiz para kazandırıyor. Çünkü bir ara halka arzlarımız kaybettiren döneme girmişti. O dönemde halka arz yatırımcısının çoğu borsadan kaçtı. Artık biz beş yüz bin altı yüz bin kişilerin katıldığı halka arz seviyelerine ulaştık. Bu adamları kovdukları için artık tavan tavan serileri gelebiliyor. Mesela Bahadır Kimya'da çok güzel bir tavan serisi gelmişti. Ardından düşmüştü ki bununla ilgili video çekmiştim daha önce. Yeni gelen Gün D G ve T C K R C halka arzları da biri iki tavan biri üç tavanda gitmeye devam ediyor. A S G halka arzımız ise tamamlandı arkadaşlar, halka arz süreci. Yakında işlem görmeye başlayacak. Fena bir halka arz olmasa bile yani aşırı aşırı beğendiğim değil. Çünkü ben pek genel olarak biliyorsunuz ki G O sektöründen pek hoşlanmıyorum. Sadece iki bin yirmi beş yılında iyi olacağını düşünüyorum. Onun dışında gayrimenkul sektörüyle öyle çok fazla aramız iyi değil. Yıldızımız barışmıyor. Şimdi bizim arkadaşlar iki yeni halka arzımız geldi. Biri burada gördüğünüz Özat D, diğeri de Cem Zeytin. Yani Özata Denizcilik ve Cem Zeytin bizim için iki yeni halka arz. Bunlar ne kadar tavan gidecek, kişi başına kadar dağıtılacak gibi verileri sizlerle şöyle bir inceleyelim. Halka arz tarafına geldiğimizde gördüğünüz gibi Özata Denizcilik yirmi yedi, yirmi sekiz ve yirmi dokuz Ağustos'ta talep toplaması var. Daha Cem Zeytin'in belli değil. Önce Cem Zeytin'le başlamak istiyorum çünkü Özata Denizcilik gerçekten ama gerçekten daha çok ilgimi çekiyor. Onu sonra daha kıymetli bir yere bırakmak istiyorum. Cem Zeytin'e baktığımızda pay yüz milyon lot arkadaşlar ki halka açıklığı yüzde yirmi beşte yüz milyon lot bence hisseyi çok fazla tavan götüremez. Aracı kurum Burs Yatırım, pazarı Yıldız Pazarı, sermaye artırımı gerçekten yüz milyon lot çok fazla arkadaşlar. Yani bu kadar lot sayısıyla uzun süre tavan gidebileceğini düşünmüyorum. Fonun kullanım yerleri ise yüzde otuz beş yüzde kırk işletme kredilerinin geri ödenmesi, çok fazla para krediye gidiyor. yüzde beş yüzde on G E S yatırımı, yüzde on beş M U T tesisi, yüzde beş yüzde on tesis ve ekipman modernizasyonu, yüzde otuz, otuz beş de işletme sermayesi. Bence borçlara fazla yatırmışlar. yüzde yetmişini yurt içi bireysele, yüzde otuzunu yurt içi kurumsala yatıracaklar. Az sonra hasılat tablosuna daha iyi bakarız. Fiyat istikrarı ise on beş gün brüt halka arz gelirinin yüzde yirmisi kullanılacak. Yani belki bir iki gün tavan götürebilecek bir etkiye sahip olabilir. Saplama taahhüdünü bir yıl ihraççılar veriyor, bir yıl ortaklar veriyor. Halka arz büyüklüğü bir buçuk milyar T L ki bu bir buçuk milyar T L'nin bir milyar elli milyonu biliyorsunuz ki küçük yatırımcıya dağıtılacak.
Yani aşağı yukarı bu halka arzı bence bir milyon kişinin gireceğini varsaysak kişi başı bin bin beş yüz T L arası bir lot dağıtımı olur. Diyeceksin ki burada çok fazla kişi girmedi. Şimdi gördüler ya tavan gittiğini halka arzların, biraz daha fazla kişi gelebilir. Bireysel eşit dağıtım T bir T iki kullanılamıyor. Buna dikkat etmeniz lazım. Yani en azından arkadaşlar iki gün öncesinden hisse satıp alacaksanız bu halka arzı satmanız lazım. Başvuru yerleri daha belli değil. Daha burs yatırım sadece belli. Cem Zeytin eski bir firmamız. Şimdi dönem varlıklar tarafına baktığımızda son dönemlerde bir düşüş olmuş. Nakit ve nakit benzerleri, bu birazcık sıkıntı arkadaşlar. Toplam dönem varlıklar yine bizim için düşmüş. Ki nakit ve nakit benzerleri çok değerli ama toplam dönem varlıkların düşmesi daha da kötü. Toplam duran varlıklarda ise minik bir artış olmuş. Toplam varlıklar tarafı ise düşmüş. Bu bizim için gerçekten ama gerçekten sıkıntılı bir durum. Hasılat tarafında ise baktığımızda geçen seneye göre öyle aşırı sert bir artış yok. Geçen senenin aynı dönemine göre yüzde otuz üç bir artış olmuş. Hasılatlarımız pek iyi değil, hatta brüt karımız düşmüş. Esas faaliyet karımız düşmüş. Bunun dışında dönem net karı yarı yarıya düşmüş. Yani dönem net karı dediğim gibi yarı yarıya düşmesi hissemizin aşırı iyi durumda olmadığını gösteriyor. O yüzden benim pek tercih ettiğim uçuşa kaçacak, patlayacak, öyle olacak, böyle olacak diyebileceğim bir halka arzı olduğunu düşünmüyorum. Siz de alacaksınız. Kısa vadeli kazanç için alın. Uzun vadede ben çok fazla tercih etmiyorum bu halka arzı. Haberiniz olsun. Şimdi gelelim diğer halka arzımıza. Öz Ata Denizcilik. Ee, dediğim gibi halka arz tarihleri yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Ağustos. Yıldız Pazarı'nda işlem görecek. Vakıf Yatırım Menkul Değerler A Ş aracı kurumuyla halka arz olacak. on bir nokta üç milyon lot, hatta on bir milyon üç yüz elli bin lot sermaye arttırımı, iki milyon lot da Özata Tersaneciliğin satışıyla on üç buçuk milyon lot dağıtılacak neredeyse. Ki halka açıklık arkadaşlar yüzde on sekiz civarında olacak. Yani aşırı düşük olmasa bile fena bir orana sahip değil. Ki hatta Fintabes'e de bakabilirsiniz, bakın bu tür oranlara. Ee, aşırı aşırı düşük bir ödenmiş sermayeye sahip olması, diğerleri kadar yüksek bir ödenmiş sermayeye sahip olmayacak. Tabii ki bunda hissenin aynı zamanda fiyat yüksekliğinin etkisi var. Çünkü Cem Zeytin on beş T L civarındaydı. Yani bu hissemiz altı milyar T L civarında bir hisse. Burada şirketin özeteye baktığımızda ise yedi milyar, yani yakın değerler. Hissemiz lot başı pahalı olduğu için o yüzden böyle bir sorun karşılaşıyoruz. E, fonun kullanım yerleri yüzde kırk yüzde kırk beş finansman giderlerinin azaltılması bence yine sıkıntılı. yüzde yirmi yüzde yirmi beş üst yapı ve altyapı yatırımları, yüzde on beş yüzde yirmi G E S, yüzde on beş yüzde yirmi işletme sermayesi. Burada yurt içi bireysele az pay veriliyor, yüzde elli de yurt içi kurumsala veriliyor. Eşit dağıtılmış. Dağıtılacak pay miktarı olası altı yüz otuz T L bin iki yüz T L civarı, yükseltmel bin yüz T L civarı gibi dağıtım olacak gibi duruyor.
Fiyat istikrarına otuz gün boyunca brüt halka arz gelirinin yüzde yirmisi demişler. Ya bu hisse diğerine göre daha fazla tavan gitme potansiyeline sahip ama tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Sonuçta halka arzlarda tahtacının, aracı kurumların dediği oluyor. Halka arz büyüklüğü bir nokta dört T L. Katılım endeksine uygun, bu güzel. T bir T iki kullanılamıyor. Bireysel eşit dağıtım. Alan yatırım, Galata menkul değerler, strateji menkul değerler, Yapı Kredi haricinde diğer bankalarda kullanabilirsiniz. Dediğim gibi Yapı Kredi alanlar borsada arkadaşlar bu halka arza katılamayacak, haberiniz olsun. iki bin altı yılında kurulan bir şirket. Yani Cem Zeytin'den çok mu farklı dersen az sonra bilançoya bakarız ama bu da öyle ahım şahım bir şirket olmasına göre en azından diğerinden daha iyi gibi gözüküyor. Dönem varlıklar tarafında baktığımızda arkadaşlar dönem nakit ve nakit benzerlerimiz burada da düşmüş, bakın yine sıkıntıya uğramış. Toplam dönem varlıklar tarafı artsa bile nakit ve nakit benzerlerinin düşüşü bence sıkıntılı. Alacak miktarlarımız artmış. Bakın ilişkili olmayan taraflardan ticari alacaklar, diğer alacaklar tarafında artış var. Daha çok borç alma üzerine gitmiş ama nakit düşüşleri bizim için sıkıntı. Duran varlıklar tarafında ise minik bir düşüş olmuş. Toplam varlıklarımızda ise çok hafif bir yükselme var. Baktığımızda kısa vadeli yükümlülükler tarafına arkadaşlar genel olarak toplam kısa vadeli yükümlülükler düşmüş. Bu bizim için güzel. Toplam uzun vade yükümlülükleri ise bir tık arttığını görebiliyoruz. Toplam yükümlülükler düşmüş. Ayrıca minik bir öz kaynak artışımız var. Bu da bizim için güzel. Yani normal bir hisse gibi duruyor. Bunun dışında daha aşağılara indiğimizde hasılat tarafında geçen sene göre bir düşüş olmuş. İlk çeyrek bilançoda hasılat sıkıntılı. Esas faaliyet karı düşmüş. Finansman gelir öncesi faaliyet karı düşmüş. Dönem net karı düşmüş. İyi bir bilanço değil arkadaşlar. O yüzden ben iki halka arzda çok beğenmedim. Sırf düşük ödenmiş sermayesi var diye Özat'a daha iyi denebilir. Ama uzun vadede iki halka arzda tutmayacağımı sizlere söyleyebilirim. Hani denizcilik falan daha havalı ya. Bilanço aynısını söylemiyor kardeşim. İlk çeyrek bilanço sıkıntılı gelmiş diyor bilançolar gördüğünüz gibi. Ki geçmiş dönemlere baktığımızda iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçün toplam hasılatları arasında öyle büyük bir fark yok. E artmış. Artmış artmasına ne kadar artmış? yüzde otuz artmış. Enflasyon yüzde otuz mu? Yo değil. Hani hi-, gerçek enflasyon yüzde elli yüzde altmış civarında o dönemde. Hissedilen enflasyon yüzde yüz yirmi. Sen böyle bir dönemde hasılatını yüzde otuz arttırıyorsan o kadar da iyi bir şirket demek değilsin. Veya dönem karı evet güzel artmıştı. Ama burada arkadaşlar hasılat daha önemli. Ki diyeceksin ki dönem net karı çok artmış. O da iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi iki ara-, işte iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki arasında çok artmadı. Yani şirketi kötülemiyorum Cem Zeytin tarafında. Ama burada da muazzam artışlar yok. Veya aynısını bakın Özatay için yapalım.
Bakalım burada görüyorsunuz ki arkadaşlar hasılat tarafında iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç arasında büyük değişiklikler yok. Veya mesela net kar tarafına geldiğimizde ne iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç arasında öyle büyük artışlar yok. Hep enflasyonun altında kalmış. Özellikle iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılları daha kötü. Bu şirketlerin finansal durumları öyle pek de iç açıcı olmadığını rahat bir şekilde söyleyebilirim. Ha, bazen şirketleri kötülüyormuşum gibi geliyor ama ya borsamızda tabii böyle birçok şirket var. Bunlar da onların arasına katılıyor. Çünkü şu mantık var. Her halka arz biriktireyim, her halka arz biriktireyim. Evet, halka arzlar biriktirmek bazen önemli. Ama her şirketi alıp da portföyünde elli tane hisse yapmanın da bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. İlla halka arzları alacaksınız. Buradaki arz büyüklüğü düşük ve geleceğe sağlam basan hisseler alın. Mesela son halka arzımıza bakalım. Gün D G. Yani aşırı iyi bilançosu var mı bilmiyorum ama düşük ödenmiş sermayeyle biraz daha ucuzlarsa böyle tavan bittikten sonra alınabilir ama dediğim gibi tavan serisi bitsin, birazcık düşsün. Yoksa çarpanları pahalı ama düşük ödenmiş sermaye bu biriktirilir. Veya mesela Bahadır Kimya var burada. Yani bilançosu gayet iyi, öz kaynakları kuvvetli, net dönem kar artışı var. Bu hisse biraz daha düşerse hem düşük ödenmiş sermayeli hem piyasa değeri düşük. Bu hisse uzun vadede biriktirilir. Ama buradaki saçma sapan horoz, yani hisseden bahsediyorum, şirket belki iyidir. Ama arkadaşlar performansına baktığımızda borçları fazla. Çarpanları aşırı uygun değil. Bu benim biriktireceğim bir hisse değil. Veya mesela e, Yiğit güzeldir bu arada, Yiğit'e laf edemeyiz. S G M N mesela ve O S R'ye. Mesela burada Yiğit de mesela geleceğe kadar biriktirilebilir bir hisse. Niye? Akü malzemeleri, lityum projeleri. Yiğit gelecekte fena bir şekilde olmayacaktır. Borcu yok. İkinci çeyrek bilançosu iyi geldi. Çarpanlarında P D D oranı ucuz diyor. Bu da uzun vade tutulabilecek bir hisse. Ama aralarından seçmek çok değerli ki ben bunları videolarımda sizlere anlatıyorum. Bu tür videolar için kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca daha fazla içerik, canlı yayınlar ve bana destek vermek için de katıl tarafına gelebilirsiniz. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.